Evet arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlere ücretsiz bir şekilde nasıl hosting alabileceğinizi göstereceğim. Hosting alacağımız web sitesi Türk ticaret nokta net arkadaşlar. Şu şekilde oluyor. Türk ticaret nokta net bir kampanya başlatmış ve bu kampanya ile öğrenci olan kişilere ücretsiz bir yıllık hosting paketi sunuyorlar. Bu kampanyaya katılmanız için Türk ticaret nokta net'e üye olmanız gerekiyor ve öğrenci belgenizi form aracı ile Türk ticaret nokta net'e iletmeniz gerekiyor. Onaylandıktan sonra öğrenci belgeniz buradan ücretsiz bir yıllık hosting paketini alabilirsiniz. Paketin içeriğine bakarsak üç adet web sitesi, sınırsız disk alanı, sınırsız aylık trafik ve yüz adet e-posta ve daha fazla özellikle bir hosting paketi sunuyorlar. üç bin elli T L tutarındaki paketi alabiliyoruz bu sayede arkadaşlar. Eğer de siz de öğrenciyseniz bu kampanyaya katılarak ücretsiz hosting alabilirsiniz. Videom bu kadardı arkadaşlar. Eğer videom hoşunuza gittiyse like atıp kanalıma destek olabilirsiniz ve kanalımdaki içerikler de hoşunuza gittiyse kanalıma abone olarak içeriklerimi izlemeye devam edebilirsiniz. Hoşça kalın.